Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bürsin'in bugünkü çekimlerden gelen yepyeni karelerini paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün setteydi ve reklam çekimindeydi. Fanları seti ziyaret etti. Oyuncumuzla birbirinden güzel fotoğraflar çektirdiler. İşte sizler için bu yepyeni kareleri ben de hemen yayınlamak istedim. Kerem Bürsin herkes tarafından sevilen muhteşem bir oyuncu. Herkes yeni bir dizide ekranlara gelmesini istiyor. Bakalım yepyeni projelerle hayranlarını sevindirecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.